Herkese selamlar. Kafam yerinde değil gerçekten. Nasıl bavul hazırladım, nasıl yani ne ara gidiyoruz. Dün Karadeniz'e gidiyorduk. Bugün birden GAP turu yapmaya karar verdik. Ve ne zamandan beri ilk defa elimde şu an vlog kameram var. Umarım güzel bir vlog çekebilirim. Şöyle size de belki fikir olur. Parla camda babasını bekliyor. Bavullarımız hazırlandı. Sabah saat sanırım 8.30 falan yola çıkacağız. İlk durağımız Ankara olacak. Ondan sonra oradan devam edeceğiz. Tuz Gölü, Kapadokya. Ondan sonra <laughs> Tuz Gölü, Kapadokya ve aşağılara doğru Hatay, Diyarbakır, Gaziantep hep birlikte dolaşacağız. İnşallah sürekli elimde olacak. Fakat şu kızla birlikte vloglarımı hep başlıyorum. Sonra yarıda kalıyor. İnşallah öyle olmaz. Neyse. Kanalıma hoş geldiniz. Söylemeyi özlemişim. Hazır mısın tatile?
Hazır tabii, hazırım.
Hayır, hiç hazır değilmiş. Sen hazır mısın mamicim?
Ben hazırım yavrucuğum. Evet.
<laughs>
Şöyle yapayım, kalplerimiz birleşsin.
Ya senin de aynı.
<laughs> Ama seninki gözükmüyor ha.
Evet.
Seninki biraz küçük, benimki büyük.
Aynen.
Herkesin vücuduna göre.
<laughs> Fare nereye? Fotoğraf değil, video. YouTube için.
Tamam ha tamam.
<laughs> Haydi başlıyoruz.
West Coast rekorunu kırabilecek miyiz bakalım?
West Coast'ta kaç kilometre gitmiştik?
Kilometre değil bir kere mil.
Tamam.
Bilmiyorum da 8000 mil mi? Bakmak lazım, hatırlamıyorum. At gibi bir şeydi ama 5000 miydi? 8000 miydi? Hatırlamıyorum. Bakarım ama.
Güzel yaptın çünkü.
Arabada herkes uyudu ve Ankara'ya giriş yaptık arkadaşlar sonunda. Ankara'da gerçek birazcık baktı YouTube'dan falan. Ankara'da iki tane yer var. Bir tanesi meşhur kavurmacı. Muhteşem güzelmiş fakat şu an olduğumuz yerden 40 dakika uzaklıkta gösteriyor. Bir de Asava Döner. Bu da çok güzelmiş. O direkt Anıtkabir'e çok yakın olduğu için hemen orada bir dönerimizi yiyip oradan Anıtkabir'e geçeceğiz. Parlayan Anıtkabir'i göstermek çok istiyorum.
Asava'nın açılımı.
Ama biraz yüksek sesle konuşman lazım. Bu senin...
Asava'nın açılımı. Allah sağlık ve afiyet versin. Amin.
Baş harfleriymiş.
Çok iyi.
Evet. Allah sağlık ve afiyet versin abi.
<laughs> Asla unutmam.
Asava.
Ben de ne garip bir isim diyorum. Çok iyiymiş. Neyse İstanbul'dan çıktık Ankara'ya tam kaç saat sürdü? Burada gerçek Onur Oyu 4,5 saat sürdü.
4,5 saat.
İşte
4,5, 4 saat, 4,5, 4, 4, 4,5 saat.
zaten bir kez durduk, hemen bastık geldik ki Anıtkabir'i kaçırmayalım. Öyle yani. Girişte kocaman bir park vardı. Böyle Luna Park.
Anka Park.
Anka Park'mış. Anka Park. Arada sırada sessiz konuştuğumu hatırlatıp kendime bağırıyorum. Çünkü sonra editlemek zorunda kalıyorum hep. Baya büyük bir şehir. Çok yani parla yaşındayken gelmiştim ben Ankara'ya ilk ve son. O yüzden benim için de böyle bir değişik oluyor. Ya çok acıktım. Gerçek acıkmadın mı?
Ben bu köfteden yedim ya. Biraz tuttu ama.
Çok acıktım yani.
Yerim ya.
Of, o döneri nasıl yerim yani. Bu arada kavurmacıyı da merak ettim.
Hoş geldin.
Merhabalar.
Şöyle alayım mı içeri? Buyurun.
Demek.
Aspava şerefe demekmiş. Yanımda Muhiciğim söyledi.
Ama bunlar öyle demiyor.
Burada servis döner diye bir şey var arkadaşlar. En ünlüsü oymuş. O yüzden biz de onu sipariş verdik. Gerçek diyor ki çok fazla ikram gelecek. Bekliyoruz.
Menüde yazıyordu da.
Şimdi burası Ankara'nın en ama en ünlü dönercisi. Muhteşem bir şey diyor herkes. Bakalım biz de tadacağız.
Bunlar ikram.
Şimdi ikramlar geldi. Gerçekten ikramlar bayağı
Onları yiyip kalkabilirim.
bayağı fazlaymış. Çiğ köfte, ezme, kocaman güzel bir salata. Güzel ikramlı.
Patates, cacık.
Ha, bir de bir şey göstereceğim. Anlamı da Allah, sıhhat, yok Allah, sağlık, para, afiyet versin.
Sağlık. Sağlık. Para.
Amin. Of of of, şuna bakar mısın?
Nasıl, tattınız mı?
Bayıldım. Servis şahane. Zaten görür görmez acıktım.
Oo. Görünmüyorsun.
Bunların hepsi ikrammış.
Bir başta bir sonda geliyor ekran.
Al bu açık.
Gayet keyifli bir yemek.
Ankara'da iki tane güzel yemek yeme yeri bulduk. Biri ASPAVA dönercisi, biri de sanayi kavurmacısı. Sanayi kavurmacısı acayip bir şeydi. Şu anda bilerek konuşuyoruz. Tatil dönüşü yapıyoruz bu videoyu.
ASPAVA dönercisi hakkında ne düşünüyorsun?
ASPAVA dönercisi de bence güzel bir dönerdi ama İstanbul'dan çıkanlar Bayramoğlu'nu tatmıştır. Bilmiyorum yani. Ankara için çok güzel bir dönerci sanırım.
Güzeldi.
Ama inanılmaz ikramları vardı.
Ankara'da yaşayanlar çok gitmeli bence de. Çünkü hak ediyorlar. Çok ikram var falan filan. Ama böyle yani böyle bir döner yemediniz bu kadar öyle.
Acayip ikram vardı yani. Biraz anormal. Yok. Yok o kadar.
Güzeldi.
Güzel bir döner yani.
Ama meşhur kavurmacıya gitmeden dönmeyin. Yeterince bastırmam lazım. Gitmeden sakın ama yani.
Bastır ama Anıtkabir'den 40 dakika gösteriyor.
Sakın dönmeyin.
Ankara'ya girişte sanayi kavurmacısı seçersen o zaman da Anıtkabir'e 40 dakika gösterecek. Yani biraz mesafe, onu hesap edin. Sanayi kavurmacısı 35 dakika sürüyor.
Dönüşte.
Biz en son Ankara'dan tekrar İstanbul'a döndük 17 gün sonra.
Biz dönüşte gittik.
Oradayken yolumuzun üstüne aldık. Ama eğer Ankara'dan dönmeyecekseniz 35 dakikaya değer.
Değer.
Sanayi kavurmacısı değer.
Parla. Beğendin mi arabayı? Hı? 3 dakikada bir kenarda köşede ayakkabım acıttı, yok bilmem ne gibi <laughs> şakalar yapmak zorunda kalmayacaksın artık.
Keyfi yerinde. Tavsiye edilen gezi güzel geldi. Neyse biz Aslanlı yoldan Hatay'a gidelim. Ay askerimiz de burada duruyor.
Ve Anıtkabir'deyiz. Şimdi Aslanlı yola doğru gidiyoruz. Anıtkabir'e en son geldiğim zaman herhalde Parla yaşındaydım. Ve hala hatırlıyorum. O yüzden Parla'nın da görmesini çok istiyordum. Bir de Parla'da artı şöyle bir durum var. Ne zaman Atatürk heykelini görse direkt sarılır falan, böyle yanında bir yarım saat geçiririz. O yüzden ayrıca bir göstermek istiyordum. Çok güzel oldu.
Baba hızlı gitme diyor.
Babası hızlı gitme. Bu arada biraz önce burada yağmur yağıyordu. Şu an hava mis.
Müthiş şans.
Çok güzel gerçekten. Ben bulanık mıyım?
Kendi kendimize nazar diyeceğiz vallahi. Bak yağmur durdu biz geldik.
Evet. Vallahi.
Her şey güzel gitti vallahi.
Hava gerçekten mis.
Burada yağmurlu biraz yorardı yani.
Evet.
Muhteşem bir koku ve Anıtkabir.
Evet, mis gibi baksana.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never
İniyorsunuz.
Tut elimi.
Ben hiç arabayı şey yapmayayım, uğraşmayayım.
said you felt that way.
Şöyle alacağım götüreyim.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away.
Askerler bizi koruyor Parla.
Onlar bizi koruyor Parla.
Bağırdıklarına bakma. Onlar bizi korumak için orada bekliyorlar gözlerini bile kırpmadan.
Hırsızları korkutuyorlar Parla onlar bağırarak böyle. Hırsız diyor. En sonra okuruz diyor. Bizi koruyor, evet. Bizi koruyor değil mi onlar? Söyle bakalım annene. Annenin haberi yokmuş. Ne yapıyor o askerler Parla?
Ne yapıyorlar anneciğim?
Gözler hasta mı bakıyor biraz?
Biraz. Bak Atatürk burada yatıyor işte. Ya <laughs> biz normal değiliz. <laughs> Ya da gerçekten burada çok değişik bir enerji var. Tabii ki de değişik bir enerji var. <laughs> Üzücü. Şimdi yoldayız. Gerçek Tuz Gölü'ne doğru sürüyor. Bakalım Tuz Gölü'nde gün batımı çok güzel oluyormuş. İnşallah yetişebiliriz. İnşallah şu yağmur diner. Çünkü bir diniyor, bir tekrar başlıyor. Bir diniyor, bir tekrar başlıyor. Bir el salla. El salla.
Evet. Hakikaten pembe.
Flamingolar.
Aa, gerçekten.
Ne?
Bunlar insanmış lan onlar.
Gerçek ya.
<laughs> Flamingo dedim, insanmış hepsi.
Gerçek, inanmıyorum sana.
İnsanlar yürüyor anne bak.
Çok heveslenmiştim.
Hadi canım.
Bak.
Evet insan. Flamingo zannettim.
Allah ne bileyim insanı da gör benzetemedim.
Flamingolar öldü diye biliyorum. Ya bildiğiniz pembe.
Tuz Gölü.
Gerçekten pembe.
Resmen pembe.
Resmen pembe. Ve
Renk. Pembe renk.
Aa, bak insanlara bak. Hayal şey gibi ya.
Flamingo.
Ama ben konuşuyordum.
Evet.
Özür dilerim Parla, özür dilerim Parla.
Çok haklı.
Bir an daldım ben.
Ne diyordun?
Duymadım seni, pardon.
Ne demiştin? Keşke biri bizi çekebilse, ben o fotoğrafçıyı ayarlayabilseydim. İkimizin çok güzel fotoğrafı olurdu.
Kankacığım, bulutlar mulutlar da ilginç bir manzara var. Bak yerden göğe doğru.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
Ah, makyajım biraz aktı. Rüzgarlı. Size buranın güzelliğini anlatamam. Bunu ben şeyde de yaşamıştım. Kız Kumu. Kız Kumu'nda da güneş batışı bana aynı hissi yaşattı. Bu ayrıca şaşkınlıklar içerisinde bakıyorum her yerin pembe pembe tuz olmasına. Gerçekten Hawaii adalarındaki o siyah kumsala da gittim. Kırmızı kumsal tamam çok güzellerdi. Ama bilmiyorum, bu şu güneş batışı var ya, tamam kırmızı kumsal, siyah kumsal çok ilginç. İşte herkes fotoğraf çekiyor. Küçücükler. Devasal bir göl, pembe, koca koca tuz taneleri ve güneş muhteşem batıyor yani. Bu hiçbir yerde yok gerçekten. Çok güzel. Arkaya şey müziği koymak isterdim. Ama telif hakkı var, koyamıyorum. Umarım rüzgardan beni duyuyorsunuzdur. Hepinizi seviyorum.
Play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing.
Bak. Bak bak.
Ne oldu? <gasps> Parla! Gökkuşağı! Çok güzel. Tuz Gölü bayağı dandirikten bir tesis. Sakın orada güzel bir yemek yiyeceğiz, ay çok güzel de bir Türk kahvesi içeceğiz diye düşünmeyin. Bayağı turistler için yapılmış bir tesis. İçerisinde hediyelikçi var. İşte seyir noktası gibi.
Seyir noktası gibi. Bir tesis kurmuşlar ufak.
Fakat yok böyle güzel bir görüntü. Kesinlikle uğrayın. Pembe tuz, toz pembe ve güneşin batışında efsaneydi yani. Evet, süper fotoğraflar çıkıyor. Instagram'ımda hala koymadım gerçi, görebilirsiniz. Baya böyle gökyüzüyle Tuz Gölü birleşmiş bir şekilde o yansıyor falan. Kesinlikle bir fotoğraf durması yapın orada. Artı sandalye de atabiliyorsunuz Tuz Gölü'nün içine. Orada bir keyif yapabilirsiniz. Karton bardaklarda Türk kahvesiyle artık olduğu kadar. Güzel yani, uğranabilir.
Bence fotoğraf olmasa da uğrayın.
Ya ben öyle dedim zaten gerçek ya.
Çok güzel. Fotoğraf uğraması için duruyor yani.
Ama fotoğrafa da
Tuz Gölü gibi bir tabiat harikasında fotoğraf uğraması için duruyor. Yani fotoğrafı çekmeyecek durmasın yani.
dursun tabii ki de.
Muhteşem bir yer. Yani özellikle orada ileride sandalye koyuyorlar.
Muhteşem bir yer ama gitmişken fotoğraf çekin.
Sandalyeye sırtınızı verin, arkanızı dönün, insan görmeyin.
Ben biraz fotoğrafçı.
Tuz Gölü ile dağlara bakarken kendinizden geçeceksiniz yani. Böyle muhteşem bir yer yani. İnanılmaz bir tabiat.
Evet, o sırada karınızın fotoğrafını çekmeyi de unutmayın.
Evet. Burada bir ufak hatırlatma. Şimdi İstanbul'dan çıktınız, Ankara'da yatmıyorsunuz. Çocuklaysanız bizim gibi biraz yolu çok uzun tutmamak için Tuz Gölü'nde duralım dedik. Tuz Gölü'nde dururken Şerefli Koçhisar diye bir semtte, bilemiyorum ilçe ya da neyse mahalle. Orada duruyorsunuz. Orada Has Otel var. Bir de bir otel daha vardı, unuttum ama Has Otel diyeyim. Güzeldi, temizdi, ilgililerdi. Zaten o kadar küçük bir mahallede büyük beklentin olmuyor.
Ben şu an nerede kaldığımızı bile hatırlamıyorum, biliyor musun?
Şerefli Koçhisar'da kalıyorsunuz ama Şerefli, ben aradım onları. Tuz Gölü'ne giderken bu seyir noktası Şerefli Koçhisar'ın 20 kilometre kuzeyinde.
Nasıl odası acaba?
Yani siz dolayısıyla ilk otele giderseniz 20 kilometre geri geleceksiniz, 20 kilometre geri döneceksiniz. Oteldeki çocuk da sağ olsun dedi ki buraya gelmeden önce abi Tuz Gölü'ne uğrayın. Gece geç giriş yapabilirsiniz dedi. Yani Ankara istikametten gidenler önce Tuz Gölü'nün seyir noktasına gitsin. Tuz Gölü'nün gezintisi bittikten sonra artık çocuğu yormamak için daha devam etmek istemiyorsanız Şerefli Koçhisar'da Has Otel'de kalabilirsiniz.
Küçüktü ya otel.
Temiz. Temizdi yani. Mayalar yol çöpü, bir şeyler patladı bak, kayalar geliyor.
Evet.
Evet, onun için bir an önce geçelim.
Aa.
Yol çöpü yol.
Yok yok, bir şey yok, sen gel. <laughs>
Yol çöpü yol.
Aa, ne yaptın?
Hala.